Merhaba sevgili dostlar. Bu başlı başına bir video, yepyeni bir video. Kedi kapanı hazırlıyorum. Vallahi böyle bir kızların dolabı mıydı artık, çadırı mıydı tam hatırlayamıyorum. Böyle bir plastik borular var, saklamışım. Görüyorsunuz değil mi? Sonra bana diyorsunuz obsesif kompulsif, istifçi. Bak nasıl işe yarayacak. Kapanın kralını yapacağız şimdi. Evet efendim, komple ördüm. Kablo cırtlarıyla hiç vidayla falan uğraşmadım. Şimdi buraya kayar kapak yapacağım. Çok güzel bir şey olacak ya. Şunları bir keseyim, biçeyim. Şuralarını da sağlamlaştırayım, ortalarını. Şuralara da cırt çekeyim. Güzel olacak, güzel. Sonra da bunu şey olarak kullanırız olmadı. Çift tane. Şimdilik görüşürüz. Evet, kılçıklarını da alınca böyle oldu. Güzel oldu. Yani ufak tefek böyle batan yerleri var ama yani çıkış imkansız. Yani şimdi bir tek şu ağzı açık. Burada kayar kapı ve tuzak düzeneği yapacağım. Güzel olacak. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, şeyi yapıyorum. Ee, kapağın şu alüminyumlarını çaktım. Çok güzel bir sistem bu. Vallahi bayağı düşündürdü beni ya. Sonradan e, şeye baktım yani işin aslı. Bu yukarıdan böyle lastikle kapanan, yayla kapanan kapaklar ama bunu e, sonradan gördüm. Az çok akıl ettim. Sonradan gördüm. Hani yani yoksa hani salak değil. <laughs> Siktir. Yok, hakikaten sonradan gördüm. Yani düşündüm bu tarz bir şey. İçeri girecek, bir şeye basacak falan, daha bitmedi. Ciddi anlamda düşündüm ama gördüm yani yapmışlar hakikaten. Demek e, toplumsal bellek bileşimi hakikaten. Yani insanların aklı ortak çalışıyor. Do- doğru yani, olabilir. Düşündüm ama gördüm. Yani içeriye bir pedal yapacağım. Hayvan oraya bastı mı lap pimi çekecek. Bu kapak yukarıdan aşağı küt düşecek. Daha kapağı koymadım. Çünkü takılıyor. Yanlarını manlarını düzelteceğim falan filan. Durum bu. Bakın arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şuraya pedal sistemini de yaptım. Yani bunlar hep doğaçlama yani. Hani yapılış doğaçlama. Fikir evet düşündüm. Ve e, örneğini de gördüm internette, yalan değil. Ama yani yapılış hep doğaçlama. Vallahi billahi kapağı da yaptık. Kapağı şu kontroplaktan yaptım son anda. Olmaz yani, o metal çok ince saç. Takılıyor mıkılıyor. Şey, kontroplak yine biraz kalın. Yani zınk diye iniyor. Şimdi teli bağlayıp sistemi kuracağız ve çalıştıracağız. Bakalım ne olacak.
Evet, düzeneyi kurdum sevgili dostlar. Bak şöyle. Kedi buradan geliyor. Bak ben şimdi şöyle yapayım. Kedi buradan geliyor. Nasıl göstereceğim lan onu? Dur şeye takayım. Hay Allah ya. Sivri bir şey var mı? Uzun. Şöyle. Şununla yapabilirim. En rahat. Kedi buradan geldi. Bu kedinin kafası <laughs> diye düşünün yani. Biraz hayal gücünüzü. Tel şuraya takılı. Şurada mama var. Şurada. Onu alacak. Buna bastı. Bak. Bak. Ve inmedi. Evet, kapanı kurdum. Bak pedal orada. Mama orada. Girecek. Yani pim görevi gören bakır kablo şuradan kurtuldu mu lap. Bitti gitti. Oldu bitti maşallah. Bakalım ne olacak. Evet. Evet sevgili dostlar. Kapan işe yaradı. Kapan işe yaradı lan. Bak mamasını da yiyor. Üzgünüm. İlk, ilk, ilk sen oldun. Kusura bakma. Mamayı da yemiş yani. Bak bunlar. Üzgünüm. Üzgünüm. Şşş. Boyabat yolcusu kalmasın. Bunu e, götürüp atacağım. Bir, bir gün duracak tabii. Yapabileceğim bir şey yok. Hadi Allah'a emanet. Üzgünüm. Beni rahatsız ediyorsunuz. Ye mamayı ye. Merhaba sevgili dostlar. Dur şunu da düzeltecektim zaten. Tuzağı yine kurduk ama boş kap var. Tabii ki o koku yeter mi ona bilmiyorum onlara. Ben şimdi gideceğim, balık alacağım. Bunu da böyle bir şey yaptım, kap yaptım. Bak kara kedimiz içinde. Burada biriktireceğim onları. Hadi e, biz her seferinde üç kere değil de bir kere gideceğim. Yapacak bir şey yok abi. Hemen bunu iki dakikada yaptım. Ya iki dakika mecazi tabii de yarım saatte falan. Durum bu. Şunu da örtelim. Hava yağdı yağacak gibi. Islanmasın kedicik. Bu da saldırmıştı. Bu da, bu da, bu da sarı kartta. Bu kırmızı değil. Bunun anası işte siyah beyaz. Kırmızı kartta. Tuzağımız o şekil. <laughs> Hepsini biriktireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, böyle bir sorunu olan birine yardımcı olur yani. Çünkü beni bayağı korkuttular. Ya önümden kuşumu kaptı ya. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.